Evet.
Evet. Hazır mısın lol bebeği açmaya?
Evet.
Aç bakalım.
Bakayım. Rüya bir bakalım önce. Dur bir bakalım. Ama bir dakika teyzeciğim bir bakalım ya.
İlk bir açacak, bir
Bir durun
<laughs>
açacak, bir açacak.
durun ya.
Bizim takım
Başak bir bakalım.
Ben mi yardım edeyim mi?
daha güçlü. Bizim takım daha güçlü.
Bir şey çocuklar bir şey bir şey söyleyeceğiz ama bir dakika
Tuğba yardım etsin bence.
Tamam. Bir şeyin yardım etmene gerek yok çünkü ben de seçtim.
bir üst üstündeki bir resmine bakabilir miyiz? Çok merak ettik Rüya. Bakalım bir.
Bana ne?
Ay çok güzelmiş.
Gel hemen açayım.
Bir dakika.
Ben öyle açmana gerek yok.
Hadi aç bakalım.
Buradan açabilir.
Açabiliyor musun?
Evet, buradan açabilir.
Aç bakalım hadi.
Huu, hadi bakalım.
Oo. Ay Rüya ya.
Açıldı mı?
Ben bir şey itiraf ediyorum. Benim en sevdiğim pembenin tonu bu, biliyor musun? Ben böyle farklı pembeleri sevmiyorum. Bu pembeyi çok seviyorum.
Vay, o ne?
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu bir kapsül ev mi?
Evet. Kapsüle.
Kapsül ev mi?
Kapsül ev mi? O ne ya? Ben onu bilmiyorum.
Ben de ilk defa gördüm. Kap
Ben ilk defa görmüyorum.
Sen
Kapsülden mi çıkıyor?
Evet.
Rüya yardım ister misin?
Ben yardım edeyim.
Bakalım ne çıkacak içinden.
Yırtılıyor mu?
ne çıkacak acaba? Rüya, biz siyah beyaz saçlı mı aldık, renkli saçlı mı aldık?
Renkli.
Renkli. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Aç bakalım. Oo.
Vay.
Açıldı mı?
Ya çok heyecanlıyım ben.
Ay ne güzel pembe.
Çıkartıyor.
Açılıyor, açılıyor.
Ah, açtın Rüya, ne çıktı?
Bir sürpriz.
Açıldı mı?
Neler çıkacak içinden? Ay ben çok heyecanlıyım şu anda gerçekten.
Ay makas alabilir miyim?
Rüya şu üstünü açsana, içinden başka neler çıkacak?
Gel.
Bir açalım hepsini.
Efe.
Gel tut ben açayım.
İçinden simli baksana büyüteç çıktı.
Ay acaba bebek bu mu? Bebek bu mu Rüya? Aa.
Aa!
Ay bileklik çıktı bir tane. Çok şık bir bileklik
Harika.
Aa, bir tane de bu çıktı.
gerçek. O ne? O ne anneciğim?
O neymiş peki? O bir şey değil teyzeciğim.
Rüya büyütecini göster.
İçinden artık bebek çıktı.
Ya bak, bu bilekliği
Bakın.
Bakın büyüteci var.
istediğin zaman takabilirsin. Aa vintage.
Açıyorum.
Bak gözüne tutunca nasıl oluyor? Simli oluyor gözü.
Ta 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 ta.
Ya.
Açıldı.
Ay acaba bebek.
Vay!
Hadi bakalım bebek çıkıyor içinden.
Ay acaba hangi bebek çıktı? Ben gerçekten çok heyecanlıyım.
Gel yavaşça açalım kırılmasın.
Ben bir okuyayım, haberiniz olsun.
Bir, iki, üç.
Vay canına.
Hangi bebek bu? En renkli saçlı olan mı?
Aa, siyahi bebek.
Ay çevirsene şöyle bir göreyim.
Ama saçı gökkuşağı gibi değil mi?
Ama şunu çıkartmamız gerek.
Onlar ne?
Ama onlar kıyafeti.
Şu şey.
Kıyafetli niye?
Hayır, kıyafeti değil.
Evet. Allah
Bakın
Nesi?
Allah.
altından kıyafet çıkıyor.
Aa!
Bak. Demek ki niye oldu oynuyorsun?
İçinden ne? Çıkar bakalım teyzeciğim, o pembe ne çıktı içinden? Aa, elbisesi de var.
Ben onu kıyafeti sanmıştım. Meğer değil miymiş?
Hayır, bu kendi.
Peki başka bir şey çıkıyor mu bunun içinden?
Başak baksana saçlarına bak.
Ya çok güzel saçları.
Çok güzel.
Ben de bakacağım.
Aa ben iki renk sandım. Altta da var.
Bak sana bir şey diyeyim mi? Bak turuncu, sarı, mavi, mor.
Ben de bak. Ya. Ben de bakacağım, ben de ben de.
Önde de beyazları var. Çok güzelmiş.
Ya Efe bak.
Evet ya.
Rüya bakayım sana benziyor mu?
Aa, çıkartma buldum.
Değil <laughs>
<laughs>
Çıkartma buldum.
Teyzeciğim sana benziyor.
Aa, çıkartma.
Ya.
Rüya.